Ne demek iptal ettim projeyi Şenol? Uçak bileti mi bu? Halı saha maçı mı? Adisyona yazılmamış çay mı? Ya öyle kafana göre milyon dolarlık projeyi nasıl iptal ediyorsun ya?
Allah'ım sana geliyorum.
Dur abicim, Allah gecinden versin ya.
Ya ben bu dizi için koskoca marketimi bıraktım geldim. Melek gibi anamla kapıştım. Canım dostum Serpil'i de alet ettim bu oyuna. Kalk Serpil, gidiyoruz.
Vallahi bizde gidene dur denmez, uğurlar olsun.
Son olarak Murat, seni çok sevmiştim.
Amına kodum, şimdi mi söylüyorsun?
Arkadaşlar, şimdi hepimiz bir hayal uğruna yola çıktık. Sektördeki diğerlerinin aksine. Ne yapacaktık? Eğlenecektik, kendi aramızda geliştirecektik. Ama baktım biz yavaş yavaş sektörün uşağı oluyoruz. Bu gidişe bir dur demenin vakti gelmişti. Onu diyecek adam da bendim, dur diyorum.
Pardon da size ne oluyor Şenol Bey?
Şimdi canım, nitelikli, nicelikli, içerikli işin ne olduğunu bilmeyen, bir takım bağlantıları sayesinde o koltuklara oturup reyting uğruna yapacaklarının sınırları olmayan çapulcuların uşağı, köpeği olamam ben.
Bir saniye, bir saniye. Öncelikle burada bulunan ekibim, tabii ki sevgili karım ve kısmetse doğacak çocuğum Künk adına bir saniyenizi istirham ediyorum Şenol Bey.
Allah analı babalı büyütsün. Dinliyorum Hakkı'cığım.
Ne o ya o duvardaki? Leke mi o? Ha? Leke mi?
Hangisi?
Ömrümü yedin Şenol! Ömrümü yedin! Lan ne dedim ben sana ha? Ne dedim ben sana? Allah! Bal porsuğu demedim mi?
Oraya vurmayın Hakkı Şinasi Bey, oraya vurmayın.
Demedim mi lan?
Oraya vurmayın.
Yaklaşmayın lan! Dağılın! Yaklaşanı doğrarım. Avını parçalayan bir bal porsuğuna dokunabilir misiniz ha? Dokunabilir misiniz? Dokunabilir misiniz?
Dokunuruz lan.
Anam!
Arkaya. Vurmanız geri. Arkadaşım, bakın bitti diyorsam bitti bu iş, tamam mı? Ben başlattım ve bitiririm lan!
Nereye bitiriyor lan? Nereye bitiriyor?
Ulan çok yaklaşmıştım be. Aha şu kadar kaldıydı. Orası çekler çocukları.
Gel lan buraya.
Gençler, bizim acilen kuşlar testinin farzlarıyla ilgili konuşmamız lazım. Birimizden birisi kesin yanlış biliyor. Bu ne lan? Böyle bir şey olabilir mi?
Abi biz bir türlü niye ilerleyemiyoruz ya? Niye Samsunspor gibi sürekli berabere kalıyoruz? Hiç üzülmedim de. Alıştım buna ya.
Yaktın lan. Bitirdin. Gel lan buraya.
Bitirdin lan beni!
Vay.
Gebertirim seni, Allah belamı ver!
Dur! Alo! Aşkım, toplantıdayım. E, sert geçiyor biraz. Bi- bilmiyorum ne kadar sürer. E, sen annemlerde misin? Tamam tamam, gergin geçiyor biraz. Evet, ben sana haber veririm. Babam Tork'a çok selam söyle. Hadi bay bay.
Vur! İstediğin kadar vur! Acı hissetmiyorum Şenol! Derim uyuştu, derim! Çek! Acı hissetmiyorum!
İptal mi etmiş? Ne diyorsun lan sen? Yemin ediyorum sokarım bunu böğrüne.
Yemin işler. Herkesi aramışlar.
Ulan ben dünya kadar taksite girdim.
E ben de o taksitlere kefil oldum Özgür Zapata.
Yiğitlik yaptım. Masrafları ben karşılayacağım dedim. Çocuklar mutlu olsun dedim.
E ben de çanak tuttum. Ya bizim ipimize gerdeğe girilir mi ha? <laughs>
<laughs> Lan bizden hiçbir cacık olmaz. Hep böyle huzurlu ve mutlu olun.
Evet, Allah bozmasın.
Baba niye ağlıyorsun? Millet yanlış anlayacak.
Baba olduğunu anlarsın. Şimdi ne desem anlamazsın sen.
O da olacak kısmetse.
Acele etmeyin. Borç harç bir ödensin ondan sonra.
Şenol!
Ne var lan? Gel. Gel lan, hazırım.
Bekle! Bekle Şenol! Bekle, geliyorum lan! Geliyorum! Tamam işte lan! Geliyorum! Kalkacağım mı Şenol? Kaldı mı takatin?
Hakan yok, elimi kaldırmaya halim yok benim. Hakkı.
Ben de bittim Şenol, ben de bittim. O zaman berabere.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Kalk lan! Kalk!
Üstüme bir ağırlık çöktü Hakkı.
Ben size ne dedim? Beni zıvanadan çıkardım demedim mi? Ne yaptım bilemezsiniz.
Lan cevap vermeye takatim yok lan. Konuşma lan.
Az önce Sultanahmet'e gittim kötüyeme. Turistler şöyle bırakıp benim fotoğrafı çekmeye başladılar. Müze ücretsiz kart verdi bana. Ülke turizme Tarkan'dan daha çok katkım var dedi.
Senin.
Anamı görüyorum ki derim ben. Siz bana değilsiniz, ötekileştirdiniz.
Onur, ya sana ya kendime zarar vereceğim. Yürü git lan! Karabasan gibi çöktün üstümüze. Yürü git!
Size son lafım var büyüklerim. Can kaybı olmasın ben burayı kundaklarım yakarım. Yanarken yangın eşerim. Tekrardan inşaata başladı. Malzeme yazarım. Çimentoyu da kuru çimentoyu da küfür yazarım. Madem yapmıyorsunuz siz para vermeyin ha.
Ödedik ya lan, ödedik ya.
He tamam o zaman.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar